Hocam, dışarıda gördüğümüz kaos, insanlığın içsel karmaşasının bir tezahürü mü?
Dışarıda gördüğümüz her çatışma aslında içimizdeki ayrılığın dışa vurumudur. Savaşlar, yıkımlar ve baskılar aslında insanın içinde bulunan korkunun, öfkenin ve ayrımın maddi dünyada tezahür bulmuş şeklidir. Birbirimizi yargılarken yargılanan bir dünya inşa ettik. Biz bizden olmayana yaşam hakkı tanımadıkça dünyanın bir yerlerinde yaşam hakları gasp edilmeye başlandı. Gördüğümüz hiçbir kaos tesadüf değil. Çünkü kolektif düzeyde hala birlikten uzak, sevginin dilinden bihaber durumda yaşıyoruz. Bugün en çok acının yaşandığı toplumlar genellikle birbirinden uzak, birbirini yargılayan, komşusuna bile tahammül edemeyen toplumlar. Ve bu asla tesadüf değil. Çünkü dünya tamamıyla bilincimizin bir yansıması. Ve dünyayı düzeltmek istiyorsak önce içimizi onarmalıyız. Çünkü gerçek barış yalnızca kalbinde barışı taşıyanların çoğaldığı bir dünyada mümkündür. Ve içimizde bir bütünlük kurulmadan dış dünyada barış aramak sadece bir hayalden ibarettir. Adım adım yepyeni bir dünyanın kapısı aralanıyor. Ama bu kapı dışarıdan değil, içeriden açılacak.
Böyle kaotik bir dünyada bize düşen şey, taraf seçmek mi? Yoksa neyi besleyeceğimize karar vermek mi?
Kaosun ortasında duran insanın en büyük sınavı neye hizmet ettiğini unutmamaktır. Bu dünyada birçok ses var. Her biri bir tarafa çağırıyor ve her biri kendi doğrusunda ısrar ediyor. Ancak bilinçli bir ruh bilir ki gerçek neyin yanında durduğunla değil, neyi beslediğinle ilgilidir. Taraf olmak çoğu zaman ayrılığı büyütmektir. Zihin taraf arar, kalp ise dengeyi. Zihin böler, kalp ise şifalandırır. Bu çağda sana düşen kime karşı olduğun değil, hangi frekansı beslediğindir. Korkuyu mu büyütüyorsun yoksa sevgiyi mi? Öfkeyi mi besliyorsun yoksa huzuru mu? Bu sorunun cevabı gün içinde yaptığın en ufak seçimlerde bile gizlidir. Bir yoruma verdiğin tepki, bir haberi izlerken yükselen duyguların ve bir başkasına yönelttiğin sözler, hepsi bir enerji yayar. Ve işte dünya bu enerjilerin toplamıdır. Sen karanlığı yenmeye çalışmazsın. Sadece ışık olursun, ışık yandıkça karanlık dağılmaya başlar. Çünkü neyi beslersen dünya ona dönüşür.
Kaotik bir dünyada sevgiyi seçmek, bir zayıflık mı yoksa ilahi bir cesaret mi?
Zor zamanlarda sevgiyi seçmek kolay olan değil, aksine çok büyük bir cesaret işidir. Çünkü dünya karanlığa gömüldüğünde, kaos hakimken ve herkes birbirine düşmüş durumdayken, sevgi akla gelen en son şey olur. Ve o zor anda sevgiyi seçen kişi karanlığa meydan okuyan kişidir. Dünya bu kadar dağılmışken, parçalanmışken sevgiyi seçmek gerçek bir meydan okumadır. Bu sisteme, korkuya, bölünmeye, düşmanlığa karşı içten gelen bir direniştir. Ve bu direniş sessiz ama çok güçlü bir ışıktır. Küfürle değil, kavgayla değil, bağırarak değil, sevgiyle ve farkındalıkla ilerler. Sevgiyi seçmek dışarıdaki karmaşaya kör olmak değil, Onu gördüğün halde içindeki ışığı yakabilmektir ve bu çok büyük bir güç ister. Nefreti besleyen sistemlere karşı sevgiyi besleyen bir bilinç olmaktır. Gücün nefretten değil, özden geldiğini, sevgiden geldiğini hatırlamaktır. Zayıflık değil, tam aksine ilahi bir hatırlayış, kadim bir ruhsal kararlılıktır bu. Ve ruhsal cesaret en çok da böyle zamanlarda ortaya çıkmalıdır. Ve çıkar da. Çünkü sevgiyi seçmek bu dünyayı değiştirmek isteyenlerin ilk ve en güçlü adımıdır.
Hocam, karanlık çağlar, ışığın çoğalması için mi gelir?
Evet, karanlık ışığın neden var olduğunu hatırlatmak için gelir. Dualite evrenin temelidir ve her yükseliş mutlaka bir zıtlıkla birlikte doğar. Karanlık çağlar insanlığı uykusundan uyandıran ve özünü hatırlamasını sağlayan sarsıcılardır. Zorluklar, adaletsizlikler ve kaos. Tüm bunlar içimizdeki ışığın daha çok yanmasına vesile olur. Çünkü insan çoğu zaman karanlıkta yönünü arar ve karanlığın en yoğun olduğu anda içindeki ışığı fark eder. Dış dünyada bastırılmış özgürlükler içimizde daha büyük bir uyanışa vesile olur. Sistem çürürken ruh kendi hakikatine yönelir ve karanlık kolektif bir fark edişin davetçisidir. Işık karanlığa rağmen değil, karanlık sayesinde büyür. Tıpkı gece olmadan şafak sökmeyeceği gibi ve tıpkı en derin dipsizliği gören bir ruhun en yüksek ışığa ulaşacağı gibi. Bu yüzden karanlık çağlar aslında bir bitiş değil, yeni bir bilinç çağının başlangıcıdır. Yeter ki biz karanlığı yenmeye değil, içimizdeki ışığı hatırlamaya niyet edelim.
Kaosun ortasında kolektif şifayı nasıl başlatabiliriz? Gerçekten bir şey değişebilir mi, yoksa her şey olması gerektiği gibi mi akıyor?
Evet, her şey ilahi bir plan dahilinde akıyor. Ancak bu planın en önemli parçası yine biziz. Bizim seçimlerimiz, bakış açımız ve yaydığımız frekans kolektif bilincin mimarisine doğrudan etki eder. Bu yüzden her birey bir damla gibi görünse de o damlaların oluşturduğu dalgalar bütün okyanusu etkiler. Kaos, sistemin bozulduğu değil, eski olanın çözüldüğü andır. Eski kalıplar, ayrımlar ve çatışmalar birer birer çözülürken bu çözüntünün içinde yepyeni bir birlik doğar. İşte bu anda kolektif şifa bireysel uyanışlarla başlar. Her insanın sevgiyi seçmesi, yargıdan uzaklaşması ve affetmeyi öğrenmesi yeni bir bilinci doğurur ve kolektif bilincin frekansını tamamen değiştirir. Bir kişinin ışığı bile bir odanın karanlığını dağıtabilir. Binlerce insanın kalpten niyeti bir toplumun yönünü değiştirebilir ve milyonlarca yürek dünyayı baştan yaratabilir. Değişim yukarıdan gelmez, tamamen içeriden gelir. Kendi içimizdeki karanlığı dönüştürmeden dışarıdaki ışığı inşa edemeyiz. Dolayısıyla bu sorunun yanıtı nettir. Evet, her şey olması gerektiği gibi akıyor. Ama bu akışta bizler sevgiyle yön veren bilinçli damlalar olursak okyanusun yönünü değiştirebiliriz. Kolektif şifa tek bir yürekte başlar. Belki de o yürek sensin. Sevgilerimle.